Herhalde burada. Nokta, nokta.
Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde Merkez Mahallesi Meteoroloji TOKİ konutlarındaki evlerinden ayrıldıktan sonra kendilerinden haber alınamayan kırk üç yaşındaki Huriye Helvacı ve oğlu Osman Helvacı'yı bulmak için ekipler günlerdir çalışmalarını yürütüyordu. Osman'ın cansız bedeni uçurumun kenarında bulunmuştu. Kayıp anne Huriye Helvacı'nın da cansız bedeni çocuğunun cesedinin iki yüz metre ilerisinde bulundu.
Herhalde burada. Nokta, nokta.
Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde Merkez Mahallesi Meteoroloji TOKİ konutlarındaki evlerinden ayrıldıktan sonra kendilerinden haber alınamayan kırk üç yaşındaki Huriye Helvacı ile oğlu Osman Helvacı'yı bulmak için günlerdir AFAD, jandarma ve polis ekipleri tarafından yürütülen arama çalışmaları acı sonla sonuçlandı. Ekiplerin arama faaliyetleri sırasında Küçük Osman'ın cansız bedeni ilçeye bağlı dağlık bir bölgede uçurumun kenarında bulundu. Bölgeye sevk edilen ekipler çocuğun bulunduğu alanda detaylı inceleme yaparken çalışmaların yürütüldüğü zorlu arazi drone görüntülendi.
Yaklaşık on e, ipuçları bulmaya çalışıyorlar. Biz e, günlerdir söyledik, bu bölgeye birileri tarafından.